Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Avrupa maçlarına oynadığımız kuponu sizlere hemen paylaşalım. Fenerbahçe Sevilla ile karşılaşıyor. Fenerbahçe bugün doğru kadro çıkardığı üzere Sevilla'yı rahat geçecektir arkadaşlar. O yüzden maç sonucu bir. Ferencvaros Leverkusen'le oynuyor arkadaşlar. Bu karşılaşmada goller olacaktır. Maç sonu iki buçuk üst. Arsenal Sporting ile karşılaşıyor. Arsenal kendi evinde coşkulu bir futbol ile ilk golü bulacaktır. İlk gol Arsenal. Villarreal Anderlecht ile oynuyor. Anderlecht karşısında rahat bir galibiyet alamaz ama yine de maçı kazanmayı bilecektir Villarreal takımı. Maç sonucu bir arkadaşlar. Hemen son maç Sivas Fiorentina ile karşılaşıyor. Sivas'ta durumlar biraz kritik. Biliyorsunuz buralarda oynamak güç ister. Buralara kadar geldi. Ülke puanını arttırdı. Fakat ama Fiorentina'yı burada yenemeyeceklerini düşünüyorum. Fiorentina maç sonucu iki. Hepinize bol şans arkadaşlar.